Of. Abi sen bana da bundan bir kutu yap.
Ne yapacaksın oğlum yüzü?
Ben de Gonca'ya evlilik teklif ediyorum.
Volkan aradı, hayatımın kararı dedi, konuşmamız lazım dedi.
Kerem de beni aradı.
İkisi beraber evlilik teklif edecek.
Kerem?
Sesime gel aşkım. Yayık ayranı da aldım. O da çok lezzetli. Hatta hemen bir bardak içsen olur mu? Bak böyle.
Kerem?
Yüzü. Yuttum.
Hayatım, iyi ki beş taş almamışsın.
Hanımefendi Adil nerede?
Rıza! Anan zehirlensin, ben onunla ilgileneyim, sen eski aşığınla mı fikirdeşiyorsun?
Geçmiş olsun Melahat Hanım.
Gelin gelin. Ben de sizin sahte evliliğinizi anlatıyordum abinize.
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?